Merhaba arkadaşlar. Yeşil olan Ponçik. Unicornlu olan ise Mira 274. Şimdi size hikayemizi anlatacağız. Evet. Günaydın Mira.
Günaydın Ponçik. Hadi ilk başta duş alalım, kendimize gelelim.
Hadi gel gidelim. Ay ne güzel bir gün. Sabah mı oldu acaba?
Bilmem. Gece ise yine de parti yaparız. Gel. Gel.
Evet. Ay yanlış yerden girmişim arkadaşlar.
Bak buradan gireceksin.
Böyle. Heh. Ah, ne güzel bir duş.
Doğru. Ya
Sabaha böyle başlamak çok güzel oldu.
yukarıdan açsana.
Tamam. Bugün çok güzel bir gün bence. Değil mi Mira?
Elbette. Gel.
Evet, duşumuz bitti.
Parti parti.
Parti. Tamam. Ben kahvaltı hazırlayayım mı?
Hazırla, ben giyiniyorum.
Evet. Şimdi kıyafeti giyme zamanı.
Okey.
Acaba hangi kıyafetimi giysem? Bunu mu? Bunu mu? Bence bu. Pembeyi mi? Yeşili mi? Yeşil değil, pembe. Evet. Altıma da pembe giyeceğim. Şapkamı çıkartayım. Hayır. Eldivenlerimi de giyeceğim. Mira, siz de mi giyiniyorsunuz?
Evet.
Saçımı değiştireyim bu sırada. Saçımı ne yapsam arkadaşlar? Bence bu güzel.
Bilmem. Aynen.
Kask yerine bir tane kulaklık takacağım. Evet.
Pembe.
Şimdi evet, bir güzel günün ortasındayız. Mira giyinirken biz de biraz bahçede yürüyüş yaparız.
Hey, yemek yemedik.
Aa, doğru ya, kahvaltı hazırlayacaktık. Kim kahvaltı? Mira 274 bugün kahvaltıda ne vardı?
Pizza.
Oo, kahvaltıda pizza yenmez. Bir de sandviç hazırlayalım kendimize bari.
Aa, sandviç o zaman. Sandviçi hemen hazırlıyorum.
Ay sandviçler nerede? Heh. Hoppa. Evet, sandviçlerimiz. Ay ne güzel bir sabah değil mi?
Ama bu <laughs> Ponçik, ben oturacaktım. Hadi yiyelim.
Tamam.
Aa, bir tane de su içeceğim. Susuz olmaz yemekler.
Oh, doğru.
Tamamdır.
Ben de süt içmek istiyorum ama kek aldım, yiyeceğim. Sana kek alsana.
Yok.
Ah, süt içeceğim.
Süt. Tamam. Ay Mira. Mira, burada iki tane Mira var. Ne oluyor burada?
Nerede?
Arkadaşlarım. Ne oluyor? İnanmıyorum. Aman tanrım. Ne oluyor? Bir tane koltukta oturan Mira, bir tane de ayakta Mira. Hangisi gerçek Mira? Bence ayaktaki. Evet. Ay ayaktaki.
Evet, doğru söylüyorsun. İnternet bozukluğundan oluyor kanki.
Yatakta da olmuştu. Heh, hadi gel.
Yatakta da hala duruyor mu?
Hayır. Neyse, bir hava almanın vakti geldi. Değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun. Al.
Ay, ne güzel bir gün. Sabah olmamış.
Beni bekle.
Oh, ne güzel bir gün. Hayallerim ne güzel bir gün. Ah.
Gel, Ponçik.
Ay, ama orada yürüyen Mira var zannettim. Hadi dans edelim. Hoppa. Ha.
Gel, bir yere tırmanalım, olur mu?
Hadi şey dışına.
Yani dışarı. Oh, oradaki şirin suratlı birini gördün mü?
Ah evet. Bazı insanlar bu suratı seviyor. Sonuçta bazı insan. Herkes de görünmüyor bu sıra.
İçmeye hazır mısın?
Hoppa. Oh, çok zor tırmanmak.
Tırmandım.
Bir vuruşta nasıl tırmandın?
Bilmem.
Aa, bu çok zordu, değil mi? Ay, yapmak çok zor aslında.
Yamuk tırmanıyorsun çünkü önden ve düzgün bir şekilde tırman ve titreşim seni zorlaştırır. Anlıyor musun?
Anlıyorum. Aa, bu kızı da kim? Merhaba.
Oh, hayır, süren azalıyor.
Hayır. Merhaba.
Hey, süren azalıyor.
<laughs> Ay, üzgünüm.
Düzgün atla bu arada.
Ha, hi diyor. Merhaba. Want to be my friend? No thanks. Aa, evet diyeyim. Aa, arkadaşlık bölümümde olmuş. İnanmıyorum. Gelir misin? Ay, ben tırmanamıyorum. Okula tırmansak olur mu kanka?
Hangi okula?
Normal okul. Hadi yarış pistine gidelim. Ben hemen yarış pistine göre uzun giyineceğim.
Hayır, yarış pistine asla gitmem.
Niye? Ben gidiyorum ama. Yoksa sen vazgeçeceksin.
Okulun üstüne tırmanalım mı? Ya, olur mu?
En sonunda tırmanacağız kanki. Tamam şimdi. Arkadaşlar eldivenlerimi de giyiyorum.
Nereye?
Tamamdır.
O zaman nereye tırmanacağız?
Want to be my friend? No thanks. No thanks diyelim. Hadi.